Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 3 Şubat 2023 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün yaşamsal konularda kendinizi biraz olsun güvensiz hissedebilirsiniz. Kişisel sorunlarınızın son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmaya ihtiyacınız var. İç dünyanızdaki olumsuzlukların son bulması için harekete geçmeye çalışın. Doğru bildiklerinizi uygulama şansınızın da bir hayli fazla olduğunu unutmamalısınız. Sorumluluklarının arttığını hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Son zamanlarda yüksek tempoda ilerleyen hayatın seni bir hayli yormuş olsa gerek. Fakat bu yüksek temponun ilerleyen süreçlerde azalarak hafifleyeceğinin farkındasın. Öte yandan hayatına dair hedeflerinin çevrendeki bazı insanlar tarafından küçümsendiğini hissediyor olabilirsin. Böyle durumlarda insanların söylediklerine kulak asmamanı tavsiye ederim. Koç burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal konularda geride çekilme ihtimaliniz var. Karmaşıklığa müsaade etmediğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Hata yapmadığınız takdirde her türlü olumsuzluğun da üstesinden gelebilirsiniz. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Aktif adımlar atmak istiyorsunuz ancak bunun da sandığınız kadar kolay olmayacağını bilmeniz gerekmekte. Daha dengeli olmaya çalışın. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha kontrollü olmalısınız. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermek isterken hata yapmaktan da kaçınmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ikili ilişkilerinizi ilgilendiren konularda daha garip yaklaşımlar ortaya koyma ihtimaliniz var. Kontrol duygunuzun üst seviyelere çıkmasıyla beraber, olmadık adımlar da atabilirsiniz. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmanın her açıdan belirleyici olabileceğini de unutmamalısınız. Karmaşadan uzak durmanız sizin açınızdan daha iyi olabilir. Enerji dolu bir gün seni bekliyor. Özellikle özel hayatında çevrene fazlasıyla pozitif enerji yayabilirsin. Bu sayede sevdiklerinle keyifli aktiviteler gerçekleştirmen mümkün. Fakat geçmişten gelen bazı insanların enerjini düşürmesine asla izin vermemelisin. Sana tavsiyem, bu güzel günün bozulmasına izin vermeyip sorunları biraz da olsa ertelemen olacaktır. Boğa Burcu, Aşk Yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle birbirinizi suçlamaktan kaçınmalısınız. Daha sakin ve mantıklı adımlar atmanın önemli olabileceğini unutmamalısınız. Dengeli olduğunuz takdirde her şey daha iyiye gidebilir. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Sınırların bilincinde olmadığınız takdirde her türlü olumsuzlukla karşılaşabilirsiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda ufak tefek belirsizlikler gündeme gelebilir. Amaçlarınızın dışında harcama yapmaktan kaçınmalısınız. Daha dengeli olmanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kişisel problemlerinizi ortadan kaldırmanın yollarını aramalısınız. Olumsuzlukların üstesinden gelmek istiyorsanız, atacak olduğunuz adımları da ona göre atın. Tersliklerin üstesinden gelmek için biraz daha zamana ihtiyaç duyabilirsiniz. Doğru olduğuna inandıklarınızın peşinden gidebildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacaktır. Hayatındaki sıradanlıktan sıkıldığını fark edeceğin bir gün seni bekliyor. Değişim zamanının geldiğini hissediyor olabilirsin. Özellikle iş hayatında seçeceğin yeni yollar seni uzun zamandır hayalini kurduğun yerlere götürebilir. Fakat böyle köklü değişimleri hayata geçirmeden önce her açıdan iyice düşünmeni tavsiye ederim. Sonradan pişmanlık duyacağın seçimler yapman sonrasında seni üzebilir. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, problemlerin son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmayı başarabildiğiniz zaman kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Her şeyin istediğiniz gibi olabileceği bir süreçtesiniz. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışın. Başarı olarak adlandırdığınız nokta aslında çok da uzağınızda değil. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmamalısınız. Harcamalar konusunda daha temkinli ve dikkatli olmanız gerekiyor. Abartıdan kaçının. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, olumsuzlukların son bulması için harekete geçmeli ve dengeleri tamamen lehinize çevirmeye çalışmalısınız. Kendinizi her açıdan daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz.
İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olursa olsun, istediğiniz takdirde üstesinden gelebileceğinizi de unutmamanız gerekiyor. Çevrendeki ve ailendeki insanların ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle arkadaş çevrende çıkabilecek sorunlar karşısında fikirlerin ve tavsiyelerine ihtiyaç duyulabilir. Bu gibi durumlarda tarafsız bir şekilde değerlendirme yapman, kimsenin kalbini kırmaman da sana yardımcı olacaktır. Öte yandan kendini yorgun ve halsiz hissediyor olabilirsin. Sana tavsiyem, fırsat buldukça kendine vakit ayırman ve biraz rahatlaman olacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi ifade ediş tarzınızın değişiklik gösterme ihtimali var. Yaklaşımlarınızı biraz olsun değiştirmeye çalışacaksınız. Genel olarak daha huzurlu ve mutlu hissedebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili konularda kendinizi biraz olsun köşeye sıkışmış hissetme ihtimaliniz var. Hata yapmaktan kaçınmanın yollarını aramanız gerekiyor. Dengeleri lehinize çevirmeniz gereken bir gündesiniz. Bugün, parasal durumunuzla ilgili bazı sorunlar gündeme gelebilir. Gelir ve gider arasındaki dengeyi koruyamadığınız sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda daha mantıklı davranmaya çalışmalı ve amaçlarınızı da ona göre belirlemeye çalışmalısınız. Kendinizi her açıdan daha güçlü ve iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Tepkilerinizi doğru anlamda belli edebildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Öncesinde aldığın kararların gündeminde olacağı bir gün seni bekliyor. Geçmişte hayatına dair gerçekleştirdiğin değişimleri değerlendirmek isteyebilirsin. Bu değerlendirme sonucu karşına çıkacak sonuç seni her ne kadar korkutsa da hedeflerinden vazgeçmemelisin. Sana tavsiyem, durumu yakın çevrendeki insanlar ile paylaşıp onların da görüşlerine kulak vermen olacaktır. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etmek isterken zorluklar yaşanabilir. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Hata yapmaktan kaçınmanız gereken bir gün. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, üstünüz olan kişilerle aranızı iyi tutmaya çalışmalısınız. Sınırların bilincinde olabildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Bugün, finansal durumunuzla ilgili bazı sorunlar gündeme gelebilir. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da aklınızda bulundurmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün iletişimle ilgili konularda bazı sorunlar gündeme gelebilir. Rahat hareket etmek için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Genel olarak daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlayabilecek olmanız da önemli. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Hedeflerinin peşinden gitmek için gerekli enerjiyi fazlasıyla hissedeceğin bir gün seni bekliyor. Ayrıca çevrendeki insanlardan da hayatına dair planlarını gerçekleştirmek için yardım almaktan çekinmemelisin. Bu sayede farklı fikirleri ve farklı görüşleri de dinleme fırsatını elde etmiş olacaksın. Sana tavsiyem, hissettiğin yüksek enerjini çevrendeki insanlar ve ailenle de paylaşman olacaktır. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, harekete geçmek için doğru zamanı beklemelisiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırmanız da gerekiyor. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeye çalışın. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, doğru adımlar atmaya çalışmalısınız. Çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçtesiniz ve bundan da doğru anlamda yarar sağlayabileceksiniz. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gündesiniz. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kişisel isteklerinizin karşılık bulmasını arzu edeceksiniz. İçsel olarak çatışma yaşanmakta ve bu da her şeyin daha karmaşık olmasına neden olabilir. Rahat hareket etmek için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Kontrol sizde olduğu takdirde kendinizi daha da iyi hissetmeye başlayacaksınız. İçsel meselelerin gündeminde olacağı bir gün seni bekliyor. Kendini özellikle geçmişe yönelik düşüncelere dalmış olarak bulman mümkün. Sana tavsiyem, geçmişte yaşanan olayları tekrar düşünüp canını sıkmaman olacaktır. Canını sıkmak yerine, yaşanmış olaylarla kendi kafanda barışman onları aşmanda oldukça yardımcı olacaktır. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade ederken daha kontrollü olmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi şekillenme ihtimali olduğunu da unutmayın. Bilinçli olmanız gereken bir gündesiniz. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, çabalarınızın karşılığını yavaş yavaş almaya başlayacaksınız. Başarıya giden yolda emin adımlar atabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Her türlü sıkıntının da üstesinden gelme şansınız var. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamalısınız. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sosyal hayatınıza ayak uydurmak isteyecek ve genel olarak günü dışarıda, değer verdiğiniz insanlarla geçirmek isteyeceksiniz. İç dünyanızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırmanın yollarını aramalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Karmaşıklığa müsaade etmediğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Grup çalışmalarının ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle iş yerinde çalışma arkadaşlarınla birlikte uzun süredir devam eden projeleri sonlandırmak için bir araya gelebilirsiniz. İş arkadaşlarınla beraber çalışman, geçmişte yaşanmış sorunların üstesinden gelmenize de yardımcı olacağı benziyor. Öte yandan aile üyelerinden uzun süredir görmediğin akrabalarını görmen mümkün. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, etkin adımlar atmak isteyecek ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmaya çalışacaksınız. Olumsuzlukların üstesinden gelmek için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamanız gerekiyor. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha sabırlı olmaya ihtiyacınız var. Doğru ve gerekli şeyler için harcama yaptığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, kafanızın içindeki planları gerçekleştirme konusunda herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Beklenmedik olumsuzluklarla karşı karşıya kalacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Genel olarak kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Kontrolü elinizde bulundurmaya devam etmeniz gerekmekte. Kendini oldukça dalgın hissettiğin bir gün. Bu nedenle özellikle aile ilişkilerinde ortaya çıkabilecek sorunları çözmekte zorlanabilirsin. Konsantrasyonunu toplamak adına kendine kısa izinler verip kafanı toparlamanı öneririm. Öte yandan özel hayatında hiç beklemediğin ihanetlerle karşılaşabilirsin. Sana tavsiyem, böyle bir durumla karşılaştığında eski bağışlayıcı tavrını bir kenara bırakıp arkandan iş çeviren insanları hayatından çıkarmak olacaktır.
Yay burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kişisel olarak ön planda olma arzunuz var ve bu da birlikte olduğunuz kişiyle zaman zaman tartışma içerisine girmenize neden olabilir. Terslikleri gözünüzde büyütmediğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak yalnız hareket etmek isteyebilirsiniz. Bakış açınızı biraz olsun değiştirmeye çalışmanız gerekiyor. Dengeleri gereğinden fazla zorlamamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek pürüzler gündeme gelebilir. Bakış açınızı biraz olsun değiştirmeye çalışmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi her açıdan daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Mümkün olanlar üzerinde yoğunlaşmakta zorluk yaşamayacaksınız. Her şeyin genel olarak istediğiniz gibi olma ihtimali var. Amaçlarınızın dışına çıkmaktan da kaçınmalısınız. Doğru bildiklerinizi uygulamaya devam ettiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacaktır. Geleceğe dair yaptığın planların özellikle yakın arkadaşların tarafından engellenmeye çalışıldığını fark etmen mümkün. Böyle bir durum ile karşılaştığın zaman ilk etapta her ne kadar sinirlensen de, karşı tarafı dinlemen önemli olacaktır. Bu sayede senin için zararlı olabilecek durumlardan kaçınabilirsin. Öte yandan gün içerisinde iş hayatına dair sürpriz gelişmelerle karşılaşman mümkün. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi oldukça tutkulu ve heyecanlı hissetmeye başlıyorsunuz. Birlikteliğinize verecek olduğunuz değerin de üst seviyelere çıkma ihtimali var. Her türlü sorunun ve sıkıntının ortadan kalkma ihtimali var. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi daha net ifade etme şansınız var. Etkin adımlar atabilecek olmanız da sizin açınızdan oldukça önemli. Başarı olarak adlandırdığınız noktaya ulaşmakta zorlanmayacağınız bir süreçtesiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda ufak tefek belirsizlikler yaşanabilir. Karmaşadan uzak durmayı başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ikili ilişkilerden yana ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Kendinizi kişisel olarak baskı altında hissetmeye başlıyorsunuz. Etrafınızda olan biten her ne varsa onun kontrolünü de elinizde bulundurmaya çalışın. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bugünden doğru anlamda yararlanabilirseniz, yüzünüz gülmeye başlayacaktır. Bugün işler planladığın gibi gitmeyebilir. Özellikle kariyer anlamında karşına çıkan engeller sebebiyle oldukça zorlanabilirsin.
Fakat sakin ve mantıklı tavrını koruyup, kararlı adımlar ile ilerlediğinde sorunların çözümü senin için kolaylaşacaktır. Şansın yanında olduğu bir dönemdesin, bu sebeple korkularının üzerine gitmeli ve kendine güvenerek hareket etmelisin. Hayal ettiklerin senin için çok da uzak değil. Kova burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, beklenmedik bazı sorunlar gündeme gelebilir. Hata yapmadığınız sürece kendinizi daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, belirsizliklerden olabildiğince uzak durmaya çalışın. Kendiniz için doğru olduğuna inandığınız adımları atmaya devam edin. Her türlü sorunun ve sıkıntının da geride kalma ihtimali var. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda ufak tefek belirsizlikler gündeme gelebilir. Atmak istediğiniz adımları atmanızın da çok zor olmayacağı bir süreçtesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamınızla ilgili konularda belirsizlikler yaşanacak olsa da üstesinden gelmek isteyeceksiniz. Kendi açınızdan doğru olana yönelme arzunuz var. İçinde bulunduğunuz durumlar kamraşık olsa da içinden çıkmakta zorluk yaşamayacaksınız. Dengelerin tam da istediğiniz gibi olabileceği bir süreçten geçmektesiniz. Bugün çevren ile ilgili yaşanan olaylar ve aldığın duyumlar seni fazlasıyla etkileyebilir. Attığın adımlarda çevrenden gelen bazı olumsuz eleştirilerin canını sıkmasına izin vermemelisin. Alacağın sonuçlar ne olursa olsun kazandığın tecrübe, senin için fazlasıyla önemli olacaktır. Ayrıca hayatının her yönünde sadece kendine güvenmeyi unutmamalısın. Sırtını başkalarına dayamak, içten içe güçsüz hissetmene neden olabilir. Sana tavsiyem, içindeki gücü açığa çıkarmaya çalışman olacaktır. Balık burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmak isteyeceksiniz. Her şeyin tam da istediğiniz gibi olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Mutluluğa ulaşmanız çok da zor olmayacak. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, hata yapmaktan kaçınmalı ve gözünüzü başarıya dikmelisiniz. Koşullar değişim gösterecek olsa da üstesinden gelmenin yollarını aramalısınız. Sorumluluklarınızın farkına varmanız gerekiyor. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda ufak tefek sorunlar yaşanabilir. Sıkıntıların tamamen çözüme kavuşması için yeni çıkar yolları bulmanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.